Uuu. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de yasuo oynayacağız. Yanımızda bir Yone var gördüğünüz gibi. Kendisi Ozan. Bayağıdır beraber oynamıyorduk, dedik bir beraber girelim. Platinelo'dayız. Karşımızda seksen k bir Garen. Arkadaşlar girdiğim ve eşya dizimini sağ tarafta görebilirsiniz. Yasuo nasıl oynanır, komboları nasıl yapılır, Airblade nasıl yapılır, şu duvarlardan nasıl geçilir hepsini anlatacağım.
Suçlulara uyku haram.
Hadi bakalım. Bugün bir de E yeteneğini güzel kullanmayı göstereceğim size. Otomatik saldırı atacağız, E ile kayacağız, otomatik saldırı atacağız, E ile kayacağız, otomatik saldırı atacağız. Garen'i delirteceğim. Yasuo oynayanların büyük bir hatası var. Sürekli koridoru kafasızca ittirmek.
Toprağın tek görevi dökülmek mi?
O hatadan kurtaracağım sizi. Şimdi Q'mu dojlamayı deneyebilir. O yüzden sağ tıka bıraktık. Kaçıyor gibi yapsak. Üzerime oynayacak. Bitkinliği verdim. Level bir cheese taktiği works every single time. Arkadaşlar çalışmadığı bir zaman olsun ya. Burada önemli olan sonuna kadar bakın, flash'ımı da basmadım. Bekledim bekledim, adam flash'ını bastı, sonra ben bastım ve bir güzel kestim.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
E'mizle minyonları alalım. Yasuo'yu da az biraz biliyorsunuzdur yani. E yeteneği böyle kaymasını sağlıyor. Q'ya basarsanız şöyle hortum yapıyor.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Garen'e bak lan. Kesecekti bizi ha. Burayı abartmayalım, bir base atalım. Hadi yana geldi. Abicim mavi güçlendirmesini alan top lane'e geliyor. Her videoda neden böyle arkadaşlar? Geldik, nişancı yayını çektik. Normalde pot almayı sevmem ama arkadaşlar paramız yetiyor, o yüzden bir tane çekelim. İlla ki işimizi görecektir. Bu arada Ozan yüksek ligde değil, onu da söyleyeyim, hani sonra şey demeyin. Beraber girip kazanıyorsunuz, ben de kazanırım falan filan. Ayda yılda bir giriyoruz işte yani. Arkanıza yaslanın, eğlenin. Yana yine burada tekrardan geldik. on altı milyon, on iki milyon. Arkadaşlar bir de bugün bir olaydan bahsedeceğim size. İstanbul'da bir tane turist abi motoruyla gezerken yanlış bir mahalleye giriyor. Yani mahallelere de yanlış demek saçma geliyor bana ama.
Rüzgarı takip et. Ama artık
Neyse işte motorla gezerken kamerası açık. Sonuçta gezgin bir eleman yani. Gayet normal bir şey değil mi? Sol tarafında böyle hırtlar oturmuş.
bugün görev yarın.
Kekolar böyle. Bir tanesi şey diyor. Sen bizi mi çekiyorsun falan diye bağırıyor böyle. Sonra el kol yapıyorlar. Adam bir anda basıyor, motorla kaçmaya başlıyor. İleride bir tane başka motorcu önünü kesiyor falan. Adam bir de hani kusura bakmayın falan diyor.
Tarih havalı bir sözcük.
Sorry falan yapıyor. Dinleyen yok. Sonra korkudan motoru çarpıyor. Bir tane camiye sığınıyor. Videosunda görüntüleri de ekrana koymuşumdur zaten. Yani ülke öyle bir duruma geldi ki turistler bile rahatça gezemiyor.
Geldik, güzelce kestik Garen'imizi. Umarım insanlar bu olaya tepki koyar. Çünkü böyle devam ederse ülkede turizm de biter yani.
İkincisi birinci.
Bir tane güvenli alan kalmadı. Antalya, Bodrum taraflarında falan hep yine hırtlar böyle hani. Zaten yazın sürekli meme oldu bu. Marmaris tarafında dans eden kekolar, yaşlı Alman ablaları tavlamaya çalışıyorlar falan.
Hızlı biri Yasuo asla yok.
Bir base'de atalım, saldırı hızı ayakkabısını çekelim. O arada Garen zaten lane ittirecek. Sonrasında devam edeceğiz. Bunu çektin. Bir tane daha bundan aldın, ilerlemeye başla.
Kılıcım eski bir yol.
Belki bazılarınız da şey diyecektir hani, her ülkenin tehlikeli mahallesi var falan filan ama arkadaşlar biz öyle bir ülke değildik yani. Şu an Kolombiya falan gibi olduk anasını satayım. Ki bizim öyle bir geçmişimiz de yok yani. Hani adamlar zamanında Escobar falan yüzünden savaşlar olmuş bir sürü. Biz de onlara doğru gidiyoruz.
Alakanaları çok.
Ya buna tepki koymazsanız her yer böyle olacak.
Nasıl?
Komik olan adam sadece geçiyor yani. Geçerken onlar laf atıyor falan.
Bir giden yol. Kim olduğumu unut.
Böyle bir Q. Fena vuruyoruz ha. Olayın devamında ne oldu bilmiyorum bu arada. Hani ben de birazcık yüzeysel izledim konuyu.
Bir
Umarım birileri devreye girmiştir. Bakın Q'muzu atıyoruz. Kuleden hasar yemiyoruz. Bu da bu defalı giyelim hadi.
bu yoldan dönme.
Garen'e de yol açıyoruz ya şu an. Bak atlamamı bekliyor. W'si bizi bekleyecek.
Bu hikaye daha yeni başladı.
Bence burada şöyle bir kayalım. Proxy'mizi atalım.
Tek kılıç, tek amaç.
Diana gelir mi, ne diyorsunuz? Aha geldi. Aldım flash'ını. Güzel. Bak minyonları da geçirmedik. Burası bize fena yaradı. Şimdi Garen'i keseceğim. Keşke bitkinliğim olsa ama. Arkadaşlar oynaması zor muymuş? Bakın dakika dokuzdayız, seksen iki C S.
Ölmek
Neredeyse on C S per minute. Burada bekleyeceğim. Sadece yeteneğimle kayacağım bak. S tuşuna basıyorum. S tuşu. Bekliyoruz. Böyle E Q.
kim olduğumu unut.
Yani <laughs> bir tık bozuk bir şampiyon ya Garen, baksanıza. yüzde kırk altı fiziksel hasar diyor. yüzde elli üç gerçek hasar diyor. Adam yarı H P'den fazlamıza gerçek hasar attı şu an. Arkada... Aa kule yapma onu ama ya. Bak bu iki hasar yedik.
Üç numara uykusunda.
Fena bozdu bizi. Neyse yine sıkıntı yok.
Seninle
W güzel açtık ve Gromp'u kesiyoruz. Ekstradan C S almanın kimseye zararı yoktur. Bot lane'imiz feedliyor. Arkadaşlar bir üç bot lane'imiz var. Burada şöyle son vuruşlarımızı atalım. Garen artık kesinlikle üzerime oynamıyor. Üzerine gidip armor ayakkabı çekmiş.
Kılıcın kötü şey.
Gelin canımızı fullleyelim. Burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bitkinliğin gelmesini bekleyeceğim. Garen'le öyle savaşacağım. Abo Garen şu an trolledi bence. Bak düz vuruş Q. Düz vuruş. Flash'ını aldım. Büyük minyon istersen ölürsün Garen. Abi gerçekten broken champ ya. <laughs> Yani hiçbir şey yapamıyorum adama bak. Yine yüz yirmi altı gerçek hasar. Bir de önde çıktığımız bir koridorda hani. Bizi bozan şey ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada Diana'ya bitkinlik attım ya.
Atalet dediğin havalı bir sözcük
Onu atmasam şurada bir yerde Garen'i kesecektik. Sonrasında adamın dengesini bozacaktım. Şu an bitkinliğim bile yeni geldiği için hiçbir şey yapamıyorum abi. iki sıfırdan iki iki olduk. Bu sefer kesmiş olmam lazım yani bitkinliğim falan.
benimle veda.
Zar zor kesiyoruz oğlum ya. İnanılmaz bir çar Garen. İsterseniz Garen videosu da gelsin. Burayı hızlı ittirelim. Kule altınlara gidiyor. Bakın Diana'nın yürüdüğünü gördünüz değil mi? Kesinlikle buraya geliyor. Oyundaki kuleyi alırsak da harika olur. Şuradan bir Diana atlayacak şimdi, izleyin. Pantheon da geliyormuş bu arada. Hadi kule altını alalım ya. Aldık bu arada. Şu an tatlı tatlı base'imizi atabiliriz. yüz yirmi dört milyon dakika on dört. Birazdan onu yüz elli yapacağım arkadaşlar. Mahvolmuşu bitirdik. Buradan hemen bir kalkan yay çekeceğiz. Bir saldırı hızı daha.
Yolcudur Yasuo.
Kalkan yayı alırsanız da bu arada Garen karşınızda bir şey yapamayacaktır. Mahvolmuşu bitirdin, direkt bunu çekiyorsun. Yani Garen'e karşı oynuyorsan tabi. Ya da ani hasar atan bir şampiyon varsa. Arkadaşlar sanırsam hasta olacağım. Bir geçmiş olsunuzu alırım.
Azakanaları çocuk mu sandın? Nasıl?
E'sini dojladık.
Abi zar zor kesiyoruz bir de ya. O kadar iyi oynadım abi de.
Yıkıma giden yol sandığından daha
Acil kalkan yay lazım bana. Bakalım sağdan bir Diana atlayacak mı?
gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Atlamasa harika olur da. Geliyor gelmekte olan. Elim W tuşunda. Bir şey değil mi? Mükemmel oldu burası arkadaşlar.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Bak hem base'imizi atıyoruz temizce, hem de eşyamız bitiyor. Ey sen bu aralar güzel destekliyorsun. Bu videoda şöyle bir rekor like bekliyorum. üç bini dört bini geçelim. Bir de arkadaşlar kanalda bir günü hype puanı günü yapmayı planlıyorum. Bir günü değil aslında. üç günü. Aynen.
Ömür bildiğin
Hangi günler yapalım ya? Pazartesi, perşembe ya da pazartesi, çarşamba, cumartesi mi yapsak? Geldim. Red buff'ımı da aldım. Bugün bu üzerimdekini aldım arkadaşlar. Bir stres atayım dedim. İyice kapitalist bir toplum olduk ya. Para harcamak mutluluk veriyor anasını satayım.
Bu hikaye daha yeni.
Nasıl bir olaysa. Garen geliyor. Garen artık yine kesemen ya.
İnsanlar kılıcını
Oo kardeşimiz Yone de geldi. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, <laughs> dönemiyor. Şuradan bir atlasak. Caitlyn'i kessek. Planlar yapıldı.
Daha vaktim gelmedi.
Rüzgarımı hisset. Bu Caitlyn'i keseceğim ya. Soraka da payını aldı ya. Keşke Phantom Dancer'ımız bitse arkadaşlar.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Onun yerine şöyle yapacağız. Fanboy musun? Tam o tipe benziyor. Evet yazdı lan gerçekten. Bizim Yone fanboy seviyor. <laughs> Şöyle bir mid lane'e geldik. Hemen Morgana'cığımı gördüm.
Kim olduğunu unutmayacağım.
Ay, çok kötü oynadım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
<laughs> Soraka clutchladı ya bize. Clutch heal.
Hayatta üç gerçek. Onur, ölüm,
Bana vurmayın milyonlar ya. İyi mi oldu kötü mü oldu anlamadım arkadaşlar şu an.
Azakanaları çocuk masalı zannederdim.
Abi bırak beni ya. Ya bir de sonuna kadar bekliyor sanki kalkan yayın varmış gibi onu bekliyor. Ya beni bitirdiniz milyonlar. Arkadaşlar build'imiz harika bu arada. Bakın şunun sayesinde iyileşiyorsunuz. yüzde dokuz vuruyorsunuz her vurduğunuzda. Buradan kalkan geliyor. Garen'in ultiyi falan dojluyorsun. Buradan hareket hızı üzerine yüzde altmış beş saldırı hızı veriyor. Buradan yine saldırı hızı. Şimdi gidelim bir tane ebedi kılıç çekelim. Ben genelde ebedi son eşya olarak almayı seviyorum ama hadi gelin çekelim. Flash'ı var Ozan'ın. Zart hadi W istemese belki. Arkadaşlar artık daha odaklı oynayacağım. Şuraya bir uzak görüşümüzü attık. Ağır yara ağır yara. Adamlar ağır yara çekmeye başladı.
Onurumu
Ya Morgana'yı kesmesi de çok basit ama adam ilk eşya Zhonya çıkmış. Ne yapalım arkadaşlar buna?
adalet dediğin havalı bir sözlük sanki.
Orada yemek yiyenler sizlere de afiyet olsun. Olmadı be abi. Ben niye sürekli bir ve dört atıyorum anlamış değilim. Oo, asist aldık güzel. Oo arkadaşlar ejder ruhunu aldık. Bakın buradan da iyileştirme kalkan gücü geliyor. yüzde altı yüzde altı. Keşke ürünlerden de canlandır alsaydık ya. Oradan da yüzde on gelirdi. Soraka bir yardım pingi atalım. Oyunda Brand'i göremiyorum bu arada.
Suçlular
Ben Brand hatırlamıyorum ne zaman geldi bizle oynadı falan. Buradan bir atlasam. Kawabanga. Kurtardım seni.
Garen'e oynanmaz ya. Abi Garen çok iğrenç bir şansın ya. Hem susturuyor hem de üzerine W basıp hasar yemiyor. Oyunu halen kazanmış değiliz. Adamlar garip bir şekilde oynamaya devam ediyor. Böyle bir geldim.
Gideceğin yerin olmaması faydalı.
Güzelce kestik. Adam beş yedi oynayıp bu kadar karşımıza dayanabiliyor ya. Korkunç ya. Demek ki az bir şey feedlesek arkadaşlar oyunu taşıyacaktı Garen.
Adalet dediğin havalı bir sözcük.
Ha, bot up gidiyor ya. Brand.
Eve giden
Brand bitirelim de bitirelim diyor ama yani öyle bir oyun bitirmek yok Brand'cim.
Eve giden yolu arıyor.
Adamlar beyni yokmuş gibi atlıyor ya sürekli. Öyle bir Garen'e atladık. Oğlum bu ne? Nasıl sıkıştım ben ya? Kate'in ölmesi lazım. Güzel, helal. Warwick'e diyorum ki geç kes. Hani bekleyebilir. Adamlar doğmuyor daha. yedi saniye, sekiz saniye. Arkadaşlar tüm fokusu yiyince fight'ı kazanıyoruz ama fight'ı ben taşımak istiyorum. O yüzden bu fight mükemmel dikkatli oynayacağım. Hadi bakalım. Geldik. Garen burada.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Abi yani yanında niye sürekli Pantheon spawn oluyor senin ya? Zaten tek başına iğrençsin. Boşuna flash'ımızı atmış olduk bak. Ozzy öldü, Brand öldü.
Her geçen
Şimdi Soraka ölüyor.
Güzel, biri öldü. Yavaş oynayacağız burayı bak. Düşünerek oynayacağım.
Anlamadım. Çalışanla derdim.
O kadar hızlı düşüneceğim ki hepsini keseceğim.
Nasıl inanamamışım?
beş altın. Dojamayı denemedi. Tamam. Bir tur daha oynuyoruz o zaman.
Bu yolda unutma. Erdemli olmak benim için lüks.
Uuu. Ne oldu ya beyler? Öldünüz sanki. Abo. Abo ne oluyor? <laughs> Çıldıracağım. Salak şampiyon. R'ye bastı sadece. Full canım neredeyse bak. Kaç vurmuş? bin yetmiş altı. Ignite, iki tane Ignite yemişim. Arkadaşlar ayakkabıyı da sattık. Bir tane de Navori çekelim. Oyunumuzun bir güzel sonuna geldik. Umarım benden daha fazla yasuo istersiniz. Harikaydı. Ben eğlendim. Abi bitiremedik mi oyunu? Atsak bir tane kraker çeksek. yüz doksan üç ile koşuyoruz, yine iyi. Buradan middet karışımı.
Geçmiş geçmiş.
Brandimiz A F K ya. Arkadaşlar oyunu bitireceğiz. Brand A F K.
Bana güveniyor olmayı da
Ama vuramadım bir tane. Her şey bunun için miydi? Adam oyunu bitiriyor. Abi keyfe bak ya. Yone'yi de bekleyelim.
bu yolda
Ya ben bu oyunu kaybetsem de atarım. Adam yemek yiyeceğim dedi, A F K kaldı ya. Güzel. Gel Ozi gel. O red'i de al da geçerken. O red lazım.
Yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz.
Burada ölmeden bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
Atla Ozi direkt birine. İki kişiyi zıplatsana bu ultiyle hadi. Sana güveniyorum. <laughs> Hadi şimdi zıplat. Evet, brandimiz de düştü oyundan. Oy. Oy. Hasara bak ya. İki defa animasyon iptali yaptım orada bu arada. Tamam. Harika bir maçtı arkadaşlar. Şöyle dört bin like'e geçin, tamam mı? Ben dediğim ki Yasuo'yu çok seviyorlar. Devamını çekeyim. Yasuo severler. Biliyorum izliyorsunuz. Like'ınızı atın hadi. Şimdi hasar tablosuna bakacağız. Bakalım ne kadar vurduk. En az elli k vurmuşumdur. Arkadaşlar Yasuo ile S artı kazandık. yirmi bir yedi on. yirmi dört bin sekiz yüz altınla oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de şu gökdelenin güzelliğine bakar mısınız? yetmiş yedi binle koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. En son Kraken aldım ya, hasarımız nasıl coştu gördünüz değil mi? Kulelere toplam hasara geldiğimizde de on bin üç yüze yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Ozan'ın da eline sağlık diyorum. Sorakan'ın da eline sağlık diyorum. Brand'i bir raporlayalım A F K'dan. Bugünlük bu kadar Yasuo yeterli. Ben ufaktan kaçıyorum. Güzel bir gün geçirmen dileğiyle. Tavkaçar hoşçakalın. Bye bye.